Rafadan Tayfa'daki Kamil ve Hayri şibili tuvalete dönüşmüş. Aa, arkadaşlar bu Kamil, bakın Kamil'i görüyor musunuz? Kamil şibili tuvalete dönüşmüş arkadaşlar. Evet bakalım bir de Hayri'ye. Aa, bu da Hayri arkadaşlar. Oha bu da Hayri cidden arkadaşlar. Hayri de gördüğünüz gibi şibili tuvalete dönüşmüş. Arkadaşlar şu anda inanılmaz kötü bir şey oldu. Rafadan Tayfa'daki Hayri ve Kamil şibili tuvalete dönüşmüş. Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Onur sana çok önemli bir şey diyeceğim diye Hayri bana yazdı. Efendim Hayri ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa'daki Hayri şu an bana bir mesaj attı ve şu an efendim Hayri ne oldu yazıyorum. Bakın bakalım Hayri bana ne yazacak arkadaşlar. Şu anda Hayri yazıyor. Ama önden öncelikle arkadaşlar video başlamadan hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Efsane bir video ile karşınızdayım. Onur, ben ve Kamil'e bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu Hayri size? Ne oldu Hayri size? Yoksa canavara mı dönüştünüz? Yoksa yoksa canavara mı dönüştünüz? Yoksa canavara mı dönüştünüz? Evet çok şaşıracağım bir şey. Ne oldu Hayri söyle hadi. Ne? Ne oldu Hayri? Hadi söyle bakalım. Söyle bakalım. Evet arkadaşlar çok merak ediyorum. Acaba Kamil ve Hayri'ye neler oldu? Ve ne canavarı daha kötü diyor. Oha! Ne oldu peki? Ne oldu peki? Acaba arkadaşlar bu Hayri ve Kamil'e neler olmuş olabilir? Çok merak ediyorum ya. Evet şu an Hayri bakalım bana WhatsApp'tan yazıyor arkadaşlar. Bayağıdır Rafadan Tayfa videosu çekmedim. O yüzden on şerefine özel video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben ve Kamil şibili tuvalete dönüştük. Ne? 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 Ne diyorsun sen? Ne? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ciddi misin? Ciddi misin? Doğruyu söyle bak. Doğruyu söyle bak. Arkadaşlar sanırım bir dakika. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri ve Kamil şibili tuvalete dönüşmüş. Oha inanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ben size. İnanmıyorum ben size. Hadi bana kanıtla. Hadi bana kanıtla. Evet arkadaşlar ben inanmıyorum ya. Ben şibili tuvaletin arkadaşlar ben Kamil ve Hayri'nin şibili tuvalete dönüştüğünü inanmıyorum. Evet inanmıyorum. Oha arkadaşlar bir dakika. Oha şuna bakın. Bu Hayri'nin profil resmi. Aman Allah'ım bu Hayri'nin profil resmi arkadaşlar. Şibili tuvalete dönüşmüş. Bak fotoğraf attı bana Hayri. Arkadaşlar fotoğraflara bakın, görüyor musunuz? İnanamıyorum. Şunlara bakın. Rafadan Tayfa'daki Kamil ve Hayri şibili tuvalete dönüşmüş. Oo arkadaşlar bu Kamil bakın. Kamil'i görüyor musunuz? Kamil şibili tuvalete dönüşmüş arkadaşlar. Evet bakalım bir de Hayri'ye. Aa, bu da Hayri arkadaşlar. Oha bu da Hayri cidden. Arkadaşlar Hayri de gördüğünüz gibi şibili tuvalete dönüşmüş. Hayır. Hayır size ne oldu böyle? Hayır. Olamaz. Olamaz. Nasıl? Nasıl şibili? Nasıl şibili tuvalete dönüştünüz? Dönüştünüz. Söyle bana bakalım. Dönüştünüz. Dönüştünüz. Bana hemen söyle. Evet arkadaşlar acaba gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa'daki Kamil ve Hayri nasıl şibili tuvalete dönüştü çok merak ediyorum. Arkadaşlar acaba gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa'daki Hayri ve Kamil nasıl şibili tuvalete dönüştü? Bir de arkadaşlar görüyor musunuz ya? Bakın bu Kamil şibili tuvalete dönüşmüş. Bakın arkadaşlar bu da Hayri. Hayri de şibili tuvalete dönüşmüş. Ne? Şibili tuvalet iksiri içtik. Oo arkadaşlar şibili tuvalet iksirleri içtiği zaman görüyor musunuz? Şibili tuvalet iksiri içtiğiniz zaman siz de şibili tuvalete dönüşüyor musunuz? Ben de ben de bir dakika ben de hemen şibili tuvalet iksiri içeceğim. Ben de hemen şibili tuvalet iksiri içeceğim. İçeceğim. Bana da getirin. Bana da getirin. Bana da getirin hemen. Evet arkadaşlar ben de şibili tuvalet iksirini içeceğim ve ben de şibili tuvalete dönüşeceğim. Ben de artık şibili dom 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 yes yes yapacağım arkadaşlar. Evet ben de şibili tuvalete dönüşmek istiyorum.
Nereden bulacaksın? Bana hemen şibili tuvalet iksiri getir. Bana hemen şibili tuvalet iksiri iksiri getir Hayri. Evet, hayır, hayır getiremeyiz. Bu kötü diyor. Arkadaşlar iksiri içeceğim ben. Evet, bildiğiniz iksiri böyle kafama dökeceğim ve içeceğim. Ben de şibili tuvalete dönüşeceğim. Evet, şibili dom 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 yes yes yapacağım arkadaşlar. Olmaz, getirmem. Hemen hemen getir diyorum sana. Hemen getir diyorum sana. Hemen getir diyorum sana. Gizli bir iksir. Oha arkadaşlar iksiri getirmiyor. Hayri, Hayri iksiri getir. Hayri iksiri getir hemen. Arkadaşlar o iksiri içeceğim. Ben de şibili tuvalete dönüşeceğim. Ben de şibili dom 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 yes yes yapacağım arkadaşlar. Bakarız. Şimdilik bizde. Siz artık şibili tuvalet mi oldunuz? Siz artık şibili, şibili tuvalet mi? Şibili tuvalet mi? Şibili tuvalet mi oldunuz? Aman Allah'ım arkadaşlar bunlar şibili tuvalete dönüşmüş. Görüyor musunuz? Tamam getireceğim dedi. Tamam tamam. Hemen hemen getir bakalım. Hemen getir bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa'daki Hayri ve Kamil şibili tuvalete dönüşmüşler arkadaşlar. Bakın şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar bakın da da Kamil şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam getiriyoruz Kamil'le. Tamam tamam ben de iksiri içeceğim. Ben de iksiri içeceğim ve ben de ben de şibili tuvalete dönüşeceğim. Ben de şibili tuvalete dönüşeceğim. Evet arkadaşlar ben de şibili tu tu şibili tuvalete dönüşeceğim. O zaman arkadaşlar Rafadan Tayfa'nın Hayri ve Kamil'in iksirini getirmesini bekliyoruz. Çünkü bir sonraki videomda ben de o iksiri içeceğim. Siz de bir sonraki videomu kaçırmamak için hemen aşağıdan kanala abone olun ve videoya bir like atın. Evet arkadaşlar şimdi birbirinden güzel şibili tuvalet animasyonlarını izleyeceğiz. Bakın görüyor musunuz? Şibili tuvalet animasyonlarımız başladı. Aha! Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar tuvaletin içinden şibili tuvalet çıktı bir anda, görüyor musunuz? Şibili dom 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 yes yes. Aha! Bak çocuk tuvalet... Aa! Sifonu mu çekti ve şibili tuvalet gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Evet çocuk şimdi gitti, gidip tuvaletini yapacak. Aha! Lan ha, bütün tuvaletlerden bu çıkıyor. Dom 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 yes yes. Arkadaşlar bakın. Evet hepsine gitti. Gördüğünüz gibi sonunda bütün şibili tuvaletler gitti ya. Evet çocuk bir türlü tuvaletini yapamamıştı. Aa! Aa, onun yemeğini yiyor arkadaşlar. Al bakalım sana. İndir. Aha. Arkadaşlar gördünüz mü? Tuvaleti onun kafasına vurdu bir tane. Çünkü onun yemeğini yiyordu. Evet. Aha! Lan ne oluyor? Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar şibili tuvalet ordusu girdi evin içine. Bakın. Şibili tuvalet ordusu. Bunların burada ne işi var ya? Şibili... Aa! Arkadaşlar. Bu ne? Aa, pizzacı. Evet, pizza yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi pizza yeme vakti. Ama arkadaşlar, oo, gördünüz mü, pizzacının orada bile şibili tuvalet var ya. Her yere bu şehri ele geçirmiş arkadaşlar bu şibili tuvalet. Evet, şibili tuvaleti silahla vurmamız gerekiyor. Al bakalım sana. Cız. Evet, ona elektrik veriyoruz arkadaşlar. Ya böyle olur şibili tuvalet. Şibili tuvalete elektrik çarptırdık arkadaşlar. Şibili dom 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 yes yes. Öl artık şibili tuvalet. Ölmüyor arkadaşlar bu şibili tuvalet ya.
Bak bak bak, şibili tuvalet al bakalım sana. Ah, kafasına bir tane vurduk arkadaşlar. Bakalım acaba şimdi bir şey olacak mı şibili tuvalete? Oha. Aha arkadaşlar şibili tuvaleti. Şibili dom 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 yes yes. Evet, sifonu çekiyoruz arkadaşlar. Aa, sifonu çekersek şibili tuvalet gider arkadaşlar. O yüzden sifonu çekmiyoruz. Aa, burada kim var? Aa, arkadaşlar burada bir sürü şibili tuvalet var. Oo bak, bu da şibili tuvaletin. Oo. Arkadaşlar bir sürü şibili tuvalet var. Bakın görüyor musunuz? Aman Allah'ım. Aa bak, bu da şibili, bu kız da şibili tuvalete dönüştü. Arkadaşlar herkes şibili tuvalete dönüşüyor. Şibili dom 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 yes yes. Evet, bu şibili tuvalet fabrikası arkadaşlar. Burada bir sürü şibili tuvalet üretiliyor. Aha. Şimdi ne yap? Aha, tuvaleti tamir ediyoruz arkadaşlar. Aha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu çocuk da şibili tuvalete dönüştü. Hayır. Arkadaşlar bu kızı kurtarmamız gerekiyor. Şibili dom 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 yes yes. Evet. Oo, kamera varmış. Arkadaşlar kamera çıktı oradan, gördünüz mü? Tuvaletin içinden kamera çıktı. Aha. Şibili tuvalet ordusu geliyor.
Game start.
Arkadaşlar. Aha, şibili tuvalette kavga edeceğiz şimdi. Al bakalım sana. Al bakalım sana şibili tuvalet. Şibili tuvaleti yenebilecek miyiz acaba? Evet, sifonu çekeceğiz arkadaşlar. Sifonu bir çekiyoruz. Ve evet, şibili tuvalet gitti. Al bakalım şimdi bu şibili tuvaleti de döveceğiz. Aa bir dakika. Aa, bir sürü şibili tuvalet geldi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Bunları yenemeyiz. Aa, ne yapacağız şimdi? Oo, hoparlör kafayı çağırdık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes.
Victory!
Aa, bütün şibili tuvaletler gitti. Şimdi sadece bu şibili tuvalet kaldı arkadaşlar. Bu şibili tuvaleti öldürmemiz gerekiyor. Çünkü en güçlü şibili tuvalet o. Gel bakayım sen buraya şibili tuvalet. Evet arkadaşlar bir animasyonumuz sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız hemen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar şuradaki videoları izleyerek izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Bu videoyu yemenizi, şurada da çok güzel bir video var. Bu videoyu da izleyin. Şuradaki videoların hepsini izleyin arkadaşlar. Şuradaki videolara hemen tıklayın ve izleyin. Ve şuradan da kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.